Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda silahla şakalaşmak tehlikeli ve yasak oluşunu Ebu Hureyre'nin bir hadis-i şerifiyle izah etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kâle La yuşir ahadukum ila ahihi bis silahi fe innehu la yedri lealle şeytane yenzi'u fi yedihi feyeka'a fi kufretin minen nari. Ve fi rivayetin li Müslim'in kâle Kâle Ebul Kasimi radıyallahu anhu men eşare ila ahihi bi hadidetin fe innel melaikete tel'anuhu hatta yenzi'a ve in kâne ehahu li ebihi ve ummihi. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz silahını din kardeşine karşı doğrultmasın. Çünkü farkında olmadan belki şeytan silahı elinden çıkarıp tetikler de din kardeşini öldürür ve bu yüzden cehennemin bir çukuruna yuvarlanır düşer. Buhari Fiten 7, Müslim 1, 126 nolu hadis-i şerif. Diğer bir rivayette şöyle ifade ediliyor. Bir kimse kardeşine kesici bir alet yani bıçak, hançer, kılıç ve bunun gibi doğrultursa onu elinden bırakıncaya kadar melekler ona lanet eder. Bu kimseler ana baba bir kardeş olsa bile böyledir. Müslim 1, 125 nolu hadis-i şerifte ifade ediliyor. İfade buyurulduğu üzere öz kardeşler arasında vaki olsa bile birine silah, bıçak ve bunun gibi ateşli ve kesici silahları ciddi veya şaka olarak doğrultmak kesinlikle yasaklanmıştır. Bu tür durumları şeytan fırsat bilerek kardeşler arasına düşmanlık tohumlar atmaya çalışır. Böyle durumlarda insanların farkında olmadan telafi edilemeyecek hatalar yaptıkları defalarca tecrübe edilmiştir. Bundan dolayı bu emri Nebi'ye son derece riayet etmek, çalışmak gerektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir arkadaşına, bir dostuna bıçak vereceği zaman bile bıçağın ağzını kendine, sapını karşı tarafa doğru tutarmış. Bu kadar hassasiyet gösterirdi. İnsanları korkuya sevk edecek, suizana sevk edecek davranışlardan uzak durmamız lazım. Hadiseler şunu gösteriyor ki silahla oynamalarda insanların birbirini vurduğu, yaralanmalar olduğu, telafisi imkansız sonuçlar meydana geldiğini görmekteyiz. En güzel şey silah bulundurmak mecburiyeti varsa mutlaka onu emniyetli, güvenli bir yere koyma, çocukların ulaşamayacağı bir yerde bulundurmak, silahla şakalaşmamak, oynamamak gerekmektedir. Rabbim müminlere karşı, insanlara karşı şefkatli ve merhametli hareket etmeyi, yanlış yapmamayı, şeytanın oyunlarına ve tuzağına gelmemeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.